İşte büyüklük budur. Mekki Efendi'nin büyüklüğü. Abdüllatif Uyan abi anlatıyor yine. Ahmet Mekki Efendi'nin yanında çalıştığım senelerde oğullarından Baha Bey bağırsak kanserine yakalanmıştı. Ahmet Mekki Efendi oğlunun hastalığına çok üzülüyordu. Birlikte ziyaretine gidiyorduk sık sık. Her gidişte de Yusuf suresini okuyordu üzerine. Her vaazının sonunda uzun uzun dualar yapıyor, şifa bulması için de Allahu Teala'ya yalvarıyordu. Ne gerekiyorsa yapıyor, kendini paralıyordu. Ben kendi kendime Baha Bey vefat ederse üzüntüden mübarek zata bir hal olur diye endişeleniyordum. Yine bir gün acı haber geldi. Hemen koşup eve gittim. Yolda hep Mekki Efendi'yi düşünüyordum. Acaba ne haldeydi? Herhalde kendinde değildir diyordum. Baygın vaziyette bulacağımı tahmin ediyordum. Bu düşüncelerle eve vardım. Girdiğimde çok şaşırdım. Zira mübarek neşeli görünüyordu. Gelenleri güler yüzle karşılıyordu. Cenaze eve değildi sanki. Bir an için bayram evinde olduğunu zannettim. İşte büyüklük bu. Dedim ki kendi kendime, tevekkülün, kadere rızanın ve hakka teslimiyetin müşahhas bir misalini görmüştüm orada. Ahmet Mekki Efendi anlatmıştı. Ben gençliğimde Van'da ilim okurken bir ara dersi bıraktım. Bahçede boş boş geziniyordum. Yaşlı birisi tanıdı beni. Yanıma gelerek "Tu sana" dedi. Sen Abdülhakim Efendi'nin oğlu olasın da içeride ders yapılırken böyle buralarda boş boş vakit geçiresin. Yazıklar olsun sana dedi. Çok utandım. Haklıydı çünkü. Bu sözler bana öyle tesir etti ki o günden sonra kendimi ilme verdim tamamen. Ne zaman gevşeklik yapacak olsam hemen o ihtiyarın sözlerini hatırlardım, derslere sarılırdım. Allahu Teala ondan razı olsun, nur içinde yatsın. Yıllar geçtiği halde o zatı rahmetle anıyorum, ruhuna da Fatiha gönderiyorum buyurdu efendim. Fi emanillah.